<laughs> Tatlı oğlum benim. Boklu oğlum benim. Annesi şimdi kalkacak, karnımızı doyuracak. Acıktın mı sen? Çok mu acıktın ha?
Tahsin? Niye uyandırmadın beni?
Yorgundun hayatım. Dayan oğlum dedim, dayandı o da. Anneyi uyandırmadık değil mi oğlum? Anlayışlıdır, annesine kıyamaz.
Teşekkür ederim ikinize de.
Heh. Altını da değiştirdim.
Oo.
Yalnız kirli bezi torbaya koydum, banyoda bırakmak zorunda kaldım.
Tamam, ben sonra hallederim. Nasılsa şimdi yine batıracak.
Necla bugün dönecek mi?
Akşama gelir ancak. Biz de yarın dönelim Adapazarı'na, olur mu? Leyla'yı da göreyim. Bir konuşayım gitmeden.
Tamam canım, olur.
Efendim.
Neredesin Şevket? Niye aramıyorsun hala çocuğum?
Oturdum kaldım bir yerde. Düşünüyorum.
Neler oldu?
Leyla bir daha eve dönmeyecek. O kadarını söyleyeyim.
Ah, öyle mi söyledi?
Evet.
Ay ne hali varsa görsün o zaman. Biz elimizden geleni yaptık. Sen de hiç gitme artık üstüne. Aa ne bu canım? Utanmadan son bir şans istemişti babandan. Şansını kaybetti, geçmiş olsun.
Aynen öyle.
Sen ne yapıyorsun? Gelsene eve.
İnşaata gidiyorum.
Tamam oğlum.
Akşama da geç gelirim. İnşaatta olmam lazım.
Peki çocuğum. Kendine dikkat et. Ah, Şevket inşaata gidiyormuş. Ah, çayı koyayım. Ah. Ay. Ay günaydın yavrum. Oo, annesinin güzeli. Oo.
Günaydın.
Gel cimcimem.
Hadi. Hazırlan bir an önce de seni Umut'u sevmeye götüreyim.
Bugün de buradalar mı?
Hmm, evet, hadi hazırlan. Eh, Şevket yapacak bir şey yok diyor. Dönmeyecek. Kararlı bu diyor.
Dönmesin zaten. Bu sefer tamamıyla sildim attım onu. Bir kere daha güvendim. Bir kere daha yanıldım. Ama niye her defasında daha fazla canım acıyor? Hı?
Baktım ben. Aa, hoş geldiniz.
Necla mı?
Annemler.
Umut nerede?
Odada uyuyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Buyurun.
Ben de evi aradım kaç defa. Cevap veren olmadı. Leyla'nın cebinden de aradım.
Yaşasın uyandı.
Anneannesiyle dedesinin geldiğini anladı tabii.
Teyzesinin de.
<laughs> Evet, küçük teyzesinin de. <laughs> Gel bakalım.
Nasılsınız? Siz ne yaptınız?
İyi, ne yapalım. Necla'nın gelmesini bekliyoruz. Yarın dönelim dedik.
İyi yaptınız.
Kimler gelmiş oğlum? Dede mi gelmiş?
Ay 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 ay.
Teyzesi mi gelmiş?
Yavrum, Umut.
Oo.
Oh. Büyümüşsün ya sen dünden beri.
<laughs> Al annesi.
<laughs> Canım.
Umut, bak teyzeye bak. Baba benim kucağıma ver biraz daha.
Kızım sevsin baban. Sen ablanlarla gideceksin nasıl olsa. Bol bol seversin orada.
Tabii ya. Bana yardım da edersin.
Düşündük şimdi tatil. Umut Umut diye başımızın etini yiyecek. Sizle gider hem doya doya sever Umut'u hem de sana yardım eder.
Çocuklar da sevinir.
Aa, kahve mi yaptın oğlum? Ben de nereye kayboldu bu diyordum. Söyleseydim ben yapardım.
Bir de damat kahvesi için bakalım beğenecek misiniz?
Ellerine sağlık.
Sağ ol canım.
<laughs> Alayım ben onu. Siz rahat için kahvenizi.
Ben alayım.
Otur şöyle. Başına dikkat et. Evet. Heh. Heh.
Canım benim. Çok tatlı. Umut, canım benim.
Ay, a, ne yaptın?
Elimden kaydı.
Önemli değil babacığım.
Halı da battı. Koş bez getir de silelim.
Leke olacak.
Temizlerim şimdi babacığım.
Aman.
Çıkmazsa Necla ablam bozulur.
Elimden kaydı, tutamadım.
Olur canım, kaza.
Öğrendi mi?
Hayır ama Leyla gitti.
Aa.
Ah Fikret ah. Bunu da yaptı bize.
Ne zaman gitti?
Dün gece. Babam Fikretlere söylemeyelim üzülmesinler dedi. Siz bilmemiş olun yavrum, tamam mı? Dün gece kıyamet koptu, kıyamet.
Oğuz'a mı gitti?
Sus, baban, baban söylediğimi duyarsa delirir.
Ah babacığım, yazık sana. Hamile olduğunu bilmiyordu ha.
Ay sus. Hadi çabuk yürü, anlayacak, gel.
Ah Leyla, ah.
İş çıkardım başına.
Önemli değil babacığım.
Çıkacak gibi mi?
Evet, merak etme. Şunu temizleyeyim, hemen yapacağım yenisini.
Yok. Zahmet etme, içmeyeyim. Aslında ben biraz uzansam iyi olacak.
Tabii canım tabii. Hadi uzan. Bu gece pek uykusunu alamadı da.
Kusura bakmazsın değil mi?
Rica ederim. Rahatınıza bakın buyurun.
Hayatım üzerine de bir şey al, üşüme.
Fikret.
Bakıyorum.
Ver bana kızım.
Tamam. Efendim Cevriye Hanım.
Fikret kızım, nedir benim sizden çektiğim?
Ne oldu?
Ay bir de soruyorsun değil mi? Gittiniz gelmek bilmiyorsunuz. Yıktınız bu çocukları başıma. Onlar da fırsattan istifade evi yıkıyorlar.
Ne yapıyor canlarım?
Kuduruyorlar işte. Evin altı üstüne geldi.
Babaanne lütfen, sesleri bile çıkmıyor.
Senin de dilin çıkıyor bu kadar. Sus bakayım. Ben kuduruyorlar diyorsam kuduruyorlardır.
Ne diyor?
E onlar da haklı. Tatilde evin içinde. Sizden sıra gelmiyor ki gezip havalansınlar.
Yarın geliyoruz. Tahsin gezdirir onları.
Beni...
Tamam, sizi de gezdirir.
Benim geleceğimi de söyle Caner'lere.
Sürpriz olsun.
Ne fısıldıyorsun öyle?
Hiç.
Bana bak. Leyla'dan ne haber Leyla'dan?
Bildiğiniz gibi.
Ay bir şey bildiğim yok ki benim. Ne oldu? Yeni havadis var mı?
Çocuklar yanınızda mı?
Ay affedersin. Unuttum bak. Ama duymadılar merak etme. Biri kitabına dalmış, öbürleri televizyonun içine düşmüş.
Hmm, epey kudurmuşlar belli.
Hiç kaçırma sen, hiç atlama.
Aa, Umut ağlıyor Cevriye Hanım, kapatmak zorundayım. Yarın görüşürüz. Çocuklara selam.
Söylerim. Hadi gel de konuşalım doya doya.
Ne olmuş Leyla ablaya?
Yok bir şey. Kitabını oku sen.
Ee, anlat.
Durmadı kızım, çekti gitti.
Kim?
Leyla o adama gitmiş yine.
Ne?
Ah oğlum ah.
Hani söylemeyecektik?
Şşt, sus. Büyükler konuşurken küçükler karışmaz.
Babam söyleme dedi.
Ayşe'cim dur anlatsın.
Bizimki hazırlanmış meğer önceden.